Anne bu arada hamur.
Yukarıda dokundu ya.
Dokundu mu?
Böyle dokundu.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz.
Ay oğlum. Oğlum ver bakayım, bir bakayım ona ben.
Hı.
Deniz ver bakayım. Bir bakayım ona. Bir ver, bir şey yapacağım.
Tamam, o çay istiyor baksana.
Çayın peşinde.
Oha, bana geliyordu ya.
Su su iç iç.
Gözünde sokuyor ha.
Evet.
Harbi bir kahve yaparsan şu an.
Maşa'yı çağır Mehmet.
Ha, çok tatlı değil mi ya? Geldi.
Diyeceğim ki bak çay içiyor ya. Bugün çaya bir misafirimiz var. <laughs> Aynen. Ay nasıl içiyor? Ay çok susamış yazık ya.
Anne artık kargaya çay kahve yaparsın ya.
Tamara.
Oha, bana da su fırlıyor, fırlaşıyor. Yapıyor, yapıyor.
Ela gel.
Uçacak mısın?
Evet anneciğim bak. Kahve yapayım ona.
Bak içti gidiyor.
Hayvanın derdinden anlayamadık, görüyor musun?
Temizliyor bir de kendini.
Ben de izliyorum buradan kargayı.
Havaya bakıyor. Uçuyor, bir şeyler yapıyor. Kendi bir şeyler uyduruyor. Oh, uçtu.
Не хочет.
Gitti. Hayır, gitmemiş. Orada oturuyor. Oturmuş orada. Bekliyor. Allah'ım yarabbim ya. Gitti, orada oturuyor şu an. Bak burada oturuyor. Tam bu bizim yerimiz. Bekliyor orada yemek.